Tam bu noktada neden mesleğimde veya hayatımda başarılıyım, bunun tüyosunu vereyim veya başarılı olmak isteyenler ne yapmalı?
Ne yap?
Gerek özel hayatta, gerek iş hayatında, gerek profesyonel yaşamda, gerek akraba hemşehrilerin arasında kabul görmenin birinci yolu kişinin kendisini sevdirmeye çalışmaması. Ne yapması gerekiyor? Sevdirmeye çalışmayacağız. Kabul ettirmeye çalışmayacağız. Kabul edilebilir, sevilebilir olacağız ve bir prezentasyon, sunum yapacağız. Yani ne yapacağız? Sevilebilir olacağız. Kabul edilebilir, işte düşünceye, mentaliteye, prensiplere sevilebilir, hoş görülebilir düşünce, duygu ve davranış sergiliyor olacağız. Biz defilemizi yapalım, sunumumuzu yapalım. Hayatın her yerinde, iş yaşamında, özel yaşamda kendimizi gösterelim. Bizi seven sever, sevmeyen de başkasını sever. <laughs> Değil mi? <laughs> Yani hakikaten olay bu yani.
İşte hocam bunu ben alkışlarım. Seven sever, sevmeyen de başkasını sever.
Tabii başkasını sever. Kaldı ki biz az önce dediğim gibi yani fabrika ayarlarımızda gözükmezsek kişileri aldatıp veya başka tekniklerle kendimizi beğendirir, sevdiririz ama bir trafikteki bizim trafik canavarı halimizi veya öfkeli veya <coughs> ilişkide diktatörlüğümüzü görürse o zaman der ki ben yanlış kişiyi sevmişim. O zaman kendisini ciddi anlamda suçlamaya ve hançerlemeye başlar. Bu sözlerle, işte vurarak, şiddet uygulayarak. Çünkü kandırılan bir kişi her şeyi yapabilir. Tabii, tabii.
Yapabilir değil mi? Evet.
O yüzden demek ki kişi kendine barışık olacak, özgüvenli olacak. Nasıl bir eş, partner, iş arkadaşı aradığını bilecek. Nasıl bir kişi arıyorsa zaten kendi de o yolda yürüdüğünde onu sevenler ışığa koşan kelebekler gibi o kişiye müracaat edecekler. Onunla tanışmaya çalışacaklar. Ona çıkma teklif edecekler. Değil mi?
Evet. Evet.
Yani o yüzden böyle güzel hazineleri olan kişilerin başkası gibi olmaya çalışması, başkası gibi göstermeye çalışmasına ihtiyacımız yok. Bizim parmak izlerimizden belli. Bizi Yüce Rabbim eşsiz yaratmış. O zaman eşsiz güzelliklerini sergile, karakterini, kişiliğini koy. Zaten seni arayan yüzlerce kişi var. O zaman seç beğen.
Evet. Doğru. Çok doğru.